Merhaba, Yapay Zeka Podcast'inin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde yapay zekanın temel tanımını, günümüzdeki uygulamalarını ve etik sorunlarını ele almıştık. Bugün ise yapay zekanın tarihine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Yapay zeka sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda binlerce yıllık bir hayalin ürünü. Antik Yunan mitolojisinden Alan Turing'in vizyoner çalışmalarına, oradan da günümüze modern uygulamalara uzanan büyülücü bir hikaye. Gelin bu ilginç tarihi birlikte keşfedelim. Bölüm bir. Antik çağlardan Orta Çağ'a, yapay zekanın erken hayalleri. Yapay zekanın kökenleri aslında mitolojiye dayanır. Antik Yunan mitolojisinde Tanrı Hephaistos'un yaptığı otomatlar, kendi kendine hareket edebilen mekanik cihazlar olarak tanımlanır. Bu, insanlığın makineleri akıllı hale getirme hayalinin ilk örneklerinden biridir. Benzer bir şekilde Orta Çağ boyunca simyacılar ve mucitler, düşünen veya hareket edebilen mekanizmalar geliştirmeye çalıştılar. Örneğin on üçüncü yüzyılda Albertus Magnus'un yaptığı mekanik bir insan figürü bu dönemdeki en dikkat çekici örneklerden biridir. Bu dönemde yapay zeka ile ilgili daha çok felsefi sorular soruluyordu. Makineler ruhsuz olabilir mi? Veya bir insanın yarattığı şey gerçekten düşünebilir mi? Bölüm iki. Modern bilimin temelleri, Alan Turing ve yapay zeka fikri. Modern yapay zeka fikrinin temelleri yirminci yüzyılda atıldı. Alan Turing bu alandaki en önemli isimlerden biridir. bin dokuz yüz otuz altı yılında Turing, evrensel hesaplama makinesi adlı teorisini ortaya attı. Bu teori, bir makinenin belirli bir algoritma yardımıyla herhangi bir hesaplama problemini çözebileceğini öne sürüyordu. bin dokuz yüz elli yılında yazdığı Computer Machinery and Intelligence adlı makalesinde makineler düşünebilir mi sorusunu gündeme getirdi. İşte bu soru, yapay zeka araştırmalarının başlangıç noktası oldu. Turing'in önerdiği Turing testi, bir makinenin insana benzer bir şekilde düşünüp düşünemeyeceğini anlamak için kullanılan bir yöntemdir. Bu test, bir insanın sorularına cevap veren bir makinenin karşısındaki kişiyi kandıracak kadar akıllı olup olmadığını çöz- ölçer. Bölüm üç. Dartmouth Konferansı ve Yapay Zekanın Doğuşu. bin dokuz yüz elli altı yılında düzenlenen Dartmouth Konferansı, yapay zekanın resmi olarak bir alan olarak tanınmasını sağladı. Bu konferans, John McCarthy, Marvin Minsky, Claude Shannon ve Herbert Simon gibi öncü bilim insanlarını bir araya getirdi. Konferansta makinelerin insan gibi öğrenebileceği, problem çözebileceği ve karar verebileceği fikri masaya yatırıldı. Ayrıca bu alandaki ilk büyük projeler de bu dönemde başladı. McCarthy bu toplantıda yapay zeka terimini ortaya attı ve alanın adını koymuş oldu.
Bölüm dört. Yapay zeka, ilk uygulamaları ve zorlukları. bin dokuz yüz altmışlarda ve yetmişlerde yapay zeka alanında büyük bir heyecan vardı. Bilim insanları, satranç oynayan bilgisayarlar, problem çözme algoritmaları ve basit mantık sistemleri üzerinde çalışıyordu. Örneğin Joseph tarafından geliştirilen Eliza, doğal dil işleme alanında bir dönüm noktasıydı. Eliza, kullanıcılarla yazılı bir şekilde sohbet edebiliyordu ve terapist rolü oynayarak büyük bir ilgi topladı. Ancak bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde yapay zeka araştırmalarında bir durgunluk dönemi başladı. Bu dönem yapay zeka kışı olarak bilinir. Bunun temel nedenleri yapay zekanın o dönemdeki yüksek beklentileri karşılayamaması ve yeterli işlem gücüne sahip olunamamasıydı. Bölüm beş. bin dokuz yüz doksanlar ve yeniden doğuş. Yapay zeka yükselişe geçiyor. bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru bilgisayarların işlem gücü arttıkça ve daha büyük veri setleri kullanılabilir hale geldikçe yapay zeka yeniden popülerlik kazandı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında I B M'in Deep Blue adlı bilgisayarı dünyada satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yenerek tarihi bir başarı elde etti. Bu olay, yapay zekanın sadece bir teorik kavram olmadığını, aynı zamanda pratikte de kullanılabileceğini gösterdi. iki binler yapay zekanın büyük bir ivme kazandığı yıllar oldu. Makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi teknikler yapay zekanın daha karmaşık görevleri yerine getirebilmesini sağladı. Hadi gelin bir de geleceğe bakış yapalım. Bugün sizlere yapay zekanın antik çağlardan modern çağa uzanan büyüleyici tarihini inceledik. Her adım bugünkü gelişmeler için bir temel oluşturdu. Bir sonraki bölümde yapay zekanın işleyiş mekanizmalarına, özellikle makine öğrenimi ve derin öğrenme kavramlarına odaklanacağız. Yapay zekanın nasıl çalıştığını ve algoritmaların bu süreçteki rolünü öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Unutmayın, yorumlarınızı ve sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.